İnsanı en çok ne yaralar, ne çökertir sizce? Dışarıdan gelen darbeler mi? Hani hayatın o silleleri mi?
Zor soru. Ama sanki...
Yoksa asıl yıkım o darbe içimize ulaştığında mı başlıyor? Yani içimizdeki o fırtınalar, büyüttüğümüz endişeler, hani o zaaflarımız mı darbeyi asıl ölümcül kılan?
Evet, bence de ikincisi daha ağır basıyor gibi.
Öyle anlar oluyor ki dışarıda belki ufacık bir mesele, bir çakıl taşı diyelim ama içeride devasa bir kayaya dönüşüyor, baş edilmez bir dağ oluyor sanki.
Hı hı.
İçimizde bir yankı odası var da fısıltıyı çığlığa mı çeviriyor acaba? Nedir bu mekanizma? Yani bu acıyı katlayan, zehri ruhumuza damıtan bu içsel durumun sırrı ne olabilir?
Ve daha önemlisi bir panzehiri var mı bunun?
Aynen öyle. Var mıdır bir panzehiri? İşte tam bu can alıcı sorunun merkezine dokunan, asırlık bir bilgelikten süzülüp gelmiş bir ifade var karşımızda. Üzerinde durup düşünmek lazım.
Evet.
Risale-i Nur Külliyatından 29. mektupta geçiyor. Şöyle diyor: Beşerin musibetini ikileştiren, sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün ilacı oruçtur.
Çok güçlü bir söz, kısa ama dediğiniz gibi okyanus gibi.
İlk duyunca ne hissettiriyor size? Sanki böyle doğrudan yaşadığımız bir şeye dokunuyor gibi, değil mi? O zor anlara.
Kesinlikle, çok tanıdık geliyor.
İkileştiren, bakın sadece zorlaştıran demiyor ya da ağırlaştıran, hayır, ikiye katlayan diyor. Belki daha da fazla.
Evet, katlayan bir etki var.
Peki ama nasıl? Yani nasıl oluyor da bizim içimizdeki bir duygu, bir tepki, sabırsızlık ve tahammülsüzlük dışarıdan gelen bir derdi, bir sıkıntıyı ikiye katlayabiliyor? Bu biraz akıl sır ermez gibi başta.
İlk bakışta öyle görünebilir.
Ve böylesi bir içsel zayıflığa karşı oruç nasıl bir ilaç olabilir? Nasıl bir şifa kaynağı olabilir? Gelin bu veciz ifadenin katmanlarını şöyle bir aralayalım, kelimelerin ardındaki derin manalara birlikte bakalım istiyorum.
Çok iyi olur.
İşe kelimelerle başlayalım o zaman, ne dersiniz? Önce beşer.
Evet, beşer. Ne demek tam olarak?
Şimdi beşer kelimesi hani sadece insan demek değil aslında. Daha derin bir anlamı var. İnsanın o ortak zaaflarını, kırılganlığını, acizliğini, unutkanlığını.
Yani o hepimizin paylaştığı tarafı mı?
Aynen öyle. O beşeriyet hali, hata yapmaya, unutmaya, acele etmeye, zayıf düşmeye meyilli yapımız. Yani bu ifade belirli bir kişiye değil, aslında tüm insanlığın ortak bir noktasına, belki de yarasına işaret ediyor.
Anladım. Bu önemli bir detay. Yani sorun kişisel değil, daha çok türümüze ait bir durum gibi. Peki ya karşısındaki kelime? Musibet?
Musibet de kökenine bakarsak isabet eden şey demek. Hani hedefini bulan bir ok gibi düşünün. İrademiz dışında başımıza gelen, bize isabet eden her türlü zorluk, sıkıntı, bela, hastalık, kayıp.
Hayatın kaçınılmazları yani.
Tam olarak öyle. Hayatın gerçekleri bunlar. Yağmur gibi, güneş gibi. Her beşerin, yani her insanın hayat yolculuğunda er ya da geç karşılaştığı, sınandığı durumlar. Kaçış pek mümkün görünmüyor bunlardan.
Anladım. Bir yanda hepimizin ortak kırılganlığı var, beşeriyetimiz. Diğer yanda da hayatın kaçınılmaz zorlukları, yani musibetler. Peki denklemin en can alıcı, en kritik noktasına gelirsek, ikileştiren. Musibet zaten tek başına bir yük.
Evet, başlı başına zor.
Onu iki katına çıkaran ne tam olarak? İşte Vecize cevap veriyor, sabırsızlık ve tahammülsüzlük. Burası gerçekten çok ilginç değil mi? Demek ki acının kaynağı sadece dışarıda değil, belki de daha çok içimizde.
Kesinlikle öyle. Yani musibetin kendisi belki bir birimlik bir acı veriyor diyelim. Ama bizim ona verdiğimiz içsel tepki, yani o sabırsızlık ve tahammülsüzlük, bu etkiyi alıyor, katlıyor.
Sanki ateşe benzin dökmek gibi mi?
Aynen. Çok güzel bir benzetme. Dışarıdaki ateş belki küçük ama bizim paniğimiz, telaşımız, o dayanamıyorum halimiz ateşi devasa bir yangına çevirebiliyor. Bu iki içsel faktör acıyı büyüten birer mercek gibi çalışıyor adeta.
Peki bu iki faktörü biraz daha açalım mı? Mesela sabırsızlık dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Günlük hayatta çok kullanıyoruz ama buradaki derinliği ne?
Sabırsızlık en temelde zamanla kurduğumuz biraz sorunlu bir ilişki diyebiliriz. Anın getirdiği zorluğa, sıkıntıya katlanamama durumu. Bir an önce geçip gitmesini isteme hali.
Süreci yaşayamama yani.
Aynen, süreci kabullenememe, sonucu hemen şimdi isteme telaşı. Musibet anında zaman sanki yavaşlar ya, ağırlaşır. İşte sabırsızlık bu yavaşlayan zamana karşı bir isyan gibi.
Hemen bitsin, dayanamıyorum artık bu bekleyişe feryadı.
Anladım.
Bu acelecilik, içinde bulunduğumuz anı çekilmez hale getiriyor. Kişi musibetin bitmesini beklerken aslında her anı ayrı bir azapla yaşıyor. Odak noktası çözümden çok acının bitiş anına kayıyor ve bu da acıyı daha yoğun hissetmemize neden oluyor. Zaman algımızı bozuyor yani.
Çok net. Zamanı adeta bir düşman gibi görüyoruz o anlarda.
Peki ya tahammülsüzlük, sabırsızlıktan farkı ne? İlk duyunca çok yakın gibi geliyorlar.
Çok yakınlar evet ama aralarında ince bir fark var. Sabırsızlık daha çok zamanın akışına, hani sürecin uzamasına karşı bir tepkiyken...
Evet, tahammülsüzlük daha çok yükün ağırlığına, acının yoğunluğuna karşı bir dayanıksızlık hali. Tahammül kelimesi köken olarak haml, yani yük taşımaktan geliyor, yükü omuzlama gücü.
Ha, anladım.
Tahammülsüzlükse bu gücün yokluğu. En ufak bir ağırlıkta bile pes etme, taşıyamıyorum artık deyip çökme durumu, direnç gösterememe, zorluk karşısında hemen kırılıverme, ruhsal bir esneklik kaybı gibi.
Yani biri ne zaman bitecek diye soruyor, diğeri bu acıya nasıl dayanacağım diyor, öyle mi?
Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Biri zamanla, diğeri acının kendisiyle, şiddetiyle ilgili bir dayanıksızlık.
Peki bu ikisi nasıl bir araya gelip de musibeti tam olarak ikileştiriyor? Bunun mekanizması ne olabilir?
İşte burası işin püf noktası. Bu ikisi birleşince müthiş yıkıcı bir sinerji ortaya çıkıyor. Şöyle düşünelim, sabırsızlık zaten zor olan bir sürecin her anını bir işkenceye çeviriyor. Zamanı algımızda uzattıkça uzatıyor.
Evet.
Tahammülsüzlükse o anların getirdiği acıya, baskıya dayanma gücümüzü neredeyse sıfırlıyor.
Hem zaman geçmek bilmiyor, hem de o geçen zamandaki acıya dayanamıyoruz.
Aynen öyle. Hem zaman çekilmez hale geliyor, hem de o zaman dilimindeki acının yükü dayanılmaz oluyor. Bir acının süresini uzatıyor, diğeri yoğunluğunu arttırıyor. Sonuç ne? Belki de objektif olarak o kadar da büyük olmayan bir musibet, bizim bu içsel tepkilerimiz yüzünden devasa, altından kalkılamaz bir felaket gibi algılanıyor. Musibetin kendisi aynı kalsa bile, bizim onu karşılama biçimimiz, onu deneyimleme şeklimiz acıyı ikiye, belki üçe, beşe katlıyor. Kontrolü kaybediyoruz yani.
Bu gerçekten çok sarsıcı bir analiz. Demek ki başımıza gelen olaylardan çok onlara nasıl tepki verdiğimiz belirliyor acımızın seviyesini. Ve tam bu çaresizlik hissinin ortasında vecize bir çıkış yolu, bir ilaç öneriyor. Oruç.
Evet, ilaç olarak sunuyor.
İlk akla gelen anlamı işte belirli bir süre yememek, içmemek. Ama bu kadar derin bir içsel soruna, yani sabırsızlık ve tahammülsüzlük gibi durumlara, görünüşte daha çok bedensel bir eylem olan oruç nasıl çare olabilir? Bu bağlantı nasıl kuruluyor?
İşte burada orucun sadece fiziksel bir perhiz olmadığının altı çiziliyor aslında. Bu bağlamda oruç çok daha derin, çok katmanlı bir kavram. O bir irade eğitimidir her şeyden önce.
İrade eğitimi.
Evet, nefsin isteklerine, hani o anlık arzularına gem vurma sanatıdır. Hemen olsun diyen sabırsızlığa karşı beklemeyi öğrenme talimidir. Dayanamıyorum diyen tahammülsüzlüğe karşı yüke katlanma egzersizidir. Oruç tutarken insan açlığa, susuzluğa, belki sinirlerini zorlayan başka durumlara karşı bilinçli bir direnç gösteriyor. Bu, tam da sabır ve tahammül kaslarını güçlendiren bir antrenman gibi aslında.
Yani oruç bir nevi zihinsel ve ruhsal bir jimnastik mi aslında? Sadece mideyi değil, iradeyi de terbiye ediyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Oruç, insana kontrolün kendi elinde olabileceğini hatırlatıyor. Canının istediği şeyi hemen yapmamayı, hazzı ertelemeyi öğretiyor. Bakın bu, sabırsızlığın tam tersi bir durum.
Evet, doğru.
Açlığın ve susuzluğun verdiği sıkıntıya bilinçli olarak katlanmak ise tahammül gücünü arttırıyor. İnsan oruçla anlıyor ki aslında düşündüğünden daha dayanıklıymış, daha metanetliymiş.
Kendi potansiyelini görüyor yani.
Aynen, mahrumiyetle yüzleşmek aynı zamanda var olan nimetlerin kıymetini de fark ettiriyor, şükür duygusunu besliyor ki bu da musibetin acısını hafifleten başka bir boyut. Dolayısıyla oruç sadece bedeni değil, ruhu da arındıran, güçlendiren, sabır ve tahammül gibi erdemleri bilfiil yaşatarak öğreten çok yönlü bir ilaçtır aslında. Musibeti ikileştiren o içsel zaafları törpülüyor, insanın manevi direncini artırıyor.
Bu bakış açısı oruca dair algıyı gerçekten bambaşka bir boyuta taşıyor. Sadece bir ibadet pratiği değil, aynı zamanda bir karakter eğitimi, bir dayanıklılık antrenmanı gibi.
Kesinlikle. Orucun temsil ettiği bu irade kontrolü, sabır ve tahammül disiplini aslında hayatın her alanındaki zorluklarla başa çıkma becerimizin temelini oluşturuyor olabilir. Yani ifade bize şunu söylüyor. Dışarıdan gelen darbelerin, yani musibetin üzerimizdeki etkisi bizim içsel duruşumuzla, sabır ya da sabırsızlık, tahammül ya da tahammülsüzlükle doğrudan bağlantılıdır.
İçsel duruşumuzla.
Evet. Ve bu içsel duruşu güçlendirmenin en etkili yollarından biri de orucun temsil ettiği bu bilinçli kendini tutma, bekleme ve dayanma pratiğidir. Yani asıl savaş alanı belki de içimizdedir. Musibetin kendisi kadar, hatta belki daha fazla, ona verdiğimiz tepki acımızı belirliyor. Bu vecize acıyı yönetme sanatının anahtarlarını sunuyor adeta. Sabır ve tahammül.
Ve bu anahtarları elde etmenin bir yolu olarak da oruç disiplinini işaret ediyor.
Gerçekten inanılmaz, küçücük bir cümle nelere kapı aralıyor. İnsan psikolojisi, acıyla ilişkimiz, irademizin potansiyeli, dayanıklılığımız, hepsi bu kısacık ifadede sanki şifrelenmiş gibi. Musibetler hayatın bir parçası, evet, onlardan kaçış yok belki.
Kaçış yok gibi.
Ama onların bizi ne kadar inciteceğini, ne kadar yıkacağı bizim elimizde gibi duruyor bu analize göre. Sabır zırhımız ne kadar güçlüyse, tahammül kalkanımız ne kadar sağlamsa, darbeler o kadar az hasar veriyor.
Aynen öyle.
Ve oruç kavramı bu içsel savunma mekanizmalarını inşa etmenin, güçlendirmenin somut bir reçetesi gibi duruyor karşımızda.
Evet, çok çarpıcı bir reçete. Bu derinlemesine sohbetin ardından tabii zihinde bazı yeni sorular da uyanıyor ister istemez. Belki de şu soruyu sormak gerekiyor kendimize. Hayatın bize sunduğu diğer zorluklar, ne bileyim, iş yerindeki bir haksızlık, ilişkilerdeki bir hayal kırıklığı, beklenmedik bir sağlık sorunu, ulaşamadığımız bir hedef. Tüm bu diğer musibetler karşısında sabrı ve tahammülü besleyecek, ruhumuzu oruç gibi terbiye edecek kişisel pratiklerimiz, kendi oruçlarımız neler olabilir?
Güzel soru. Yani günlük hayattaki küçük irade egzersizleri mi?
Evet, mesela yani günlük hayatta irademizi kullanarak hangi küçük veya büyük hazlardan, hangi aceleci tepkilerden, hangi şikayetlerden bilinçli olarak uzak durabiliriz? Ve şu da var, acıyı sadece sabırsızlık ve tahammülsüzlük mi ikileştirir? Yoksa belki de öfke, korku, kibir, kıskançlık gibi başka içsel dinamikler de benzer bir etkiyle acımızı katmerliyor mu?
Olabilir tabii.
Eğer öyleyse onların ilacı nerede saklı? İşte bu sorular belki de bu sohbetten sonra üzerinde düşüneceğimiz, kendi iç dünyamızda keşfe çıkacağımız yeni alanlar açıyor önümüzde.
Bu anlam katmanlarında yaptığımız yolculukta bize eşlik ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz sevgili dinleyiciler. Bir bilgelik incisinin etrafında dönen bu sohbetin sizin de zihninizde yeni pencereler açtığını, belki bazı zorluklara karşı yeni bir bakış açısı kazanmanıza vesile olduğunu umuyoruz. Üzerine düşünülecek çok şey var hakikaten.